Bugün 2 Ocak Pazartesi. A1 Capital'den herkese iyi bir yıl diliyoruz. Yurt dışında yatırımcılara zor günler geçirten bir yılı geride bıraktık. Ukrayna'daki savaş, raydan çıkan enflasyon, sıkılaşan para politikaları ve felçli bir Çin ekonomisi son 12 ayda finansal hissiyata zarar verdi. Enerji dışında hisse senetleri ve tahviller birlikte düştüğü için çok az güvenli liman vardı. 2022 unutulmak istenen bir yıl olurken 2023 umutların tazelendiği yıl olsun dilekleri çoğunlukta. ABD 10 yıllıkları %3,85'te ve Alman Bund ve Fransız OAT sırasıyla %2,51 ve %3,05'te yılı kapattılar. Getiri eğrisi ABD 5 yıllık zirvesi %3,97 ile ters çevrilmiş durumda. Kısacası ufukta yeni bir şey yok. Yatırımcılar hala bir durgunluk üzerine odaklanmış durumdalar ve Fed tarafından öngörülen oran zirvesi üzerinde anlaşmakta güçlük çekiyorlar. Brent petrol 83,50 dolar, ABD WTI varil başına 78,40 dolardan işlem görüyor. Avrupa'daki istisnai derecede ılıman sıcaklıklar nedeniyle Avrupa referansı için doğalgazın fiyatı 81 euroya geriledi. Bugün İngiltere ve ABD piyasaları kapalı. Veri olarak ise Almanya ve Euro bölgesinde S&P Global PMI imalat endekslerini takip edeceğiz. Yılın son haftasını %1 oranda değer kazanımı ile tamamlayan endekste 5550 seviyesini ilk ara direnç olarak takip edeceğiz. Bu direncin aşılması harekete ivme kazandıracaktır. Yeni pozisyonlar için bu seviyenin aşılması beklenebilir. 5700 ve 6000 seviyelerini ise haftalık bazda üst dirençler olarak takip edeceğiz. Endekste 5410 ile 5370 seviyelerini ise ilk destek noktaları olarak verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.